Merhaba, İstanbul BYTE Akademi'ye hoş geldiniz. Eğitim serimizin bu bölümünde sizlere istatistiğin genel tanımlarından ve istatistikteki belirsizlik ölçümlerinin temeli olan varyans ve standart sapma kavramlarından bahsedeceğim. Paul Newbold'a göre istatistik belirsizliğin bilimidir. İstatistik ne olduğu sorusu ile ilgilenmez, ne olabileceği, neyin olanaklı olduğu, neyin olası olduğu sorularıyla ilgilenir. Bir tanıma göre istatistik, bir sayı tarafından temsil edilen tek bir bilgi parçasıdır. Başka bir tanıma göre ise istatistik, sayısal veri kümelerinin toplanması, analizi, yorumlanması ve sunumu ile ilgili bir matematik dalıdır. Ve artık günümüzde istatistik, sadece istatistikçilerin yaptığı bir iş olmaktan çıkmıştır. İstatistik, toplanan veriler üzerinden herhangi bir durumu, çevreyi ve hatta dünyayı anlamanın bir yoludur. İstatistik verileri açıklar. Aynı zamanda bu verileri analiz etmekle ve bu veriler hakkında bazı anlamlı bilgiler üretmekle de ilgilidir. İstatistiğin ana amacının belirsizliği ölçmek olduğunu söylemiştim. Belirsizlik ise standart bir sapmanın karekökü olan varyans ile ölçülür. Standart sapma, bir ana kütlenin ya da bir örneklemin yayılımının özetlenmesi için kullanılan bir ölçüdür. Merkezi yayıklık ölçüsü olan varyans ve standart sapmanın anlaşılabilmesi için öncelikle merkezi eğilim ölçülerinden biri olan aritmetik ortalamayı hatırlamamız gerekir. Aritmetik ortalama, merkezi eğilimin en önemli ölçüsüdür. Bir sayısal gözlemler kümesinin aritmetik ortalaması, küme toplamının gözlem sayısına bölümüdür. Yayıklık ölçüsü ise bir ana kütledeki her bir gözlemin o ana kütlenin ortalamasından ne kadar uzaklaştığıyla ilgilenir. Gözlemlerin her bir değeri aritmetik ortalamadan çıkarılır. Ortalamadan düşük bir değere sahip gözlemlerin farkları eksi değer alır. Bu yüzden bu farkların karesi alınır. İşte varyans, karesi alınmış bu farkların aritmetik ortalamasıdır. Standart sapma ise hesaplanan varyansın kareköküdür. Standart sapma küçük sigma harfiyle temsil edilir, varyans ise küçük sigma kare ile gösterilir. Bir kez daha vurgulamakta yarar var. İstatistik, verileri analiz etme bilimidir ve büyük bir buzdağı gibidir. Bu eğitim serimizde sizlere istatistiğin olmazsa olmaz en temel iki konusundan bahsettim. İstatistik ve veri analizi konusunda daha fazla bilgi almak için bize ulaşın. İstanbul BYTE Akademi olarak veri odaklı düşünme yolunda size destek olalım.